Merhaba arkadaşlar, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bu seferki videomuzda Xiaomi cihazlardaki bootloader kilit başvurusu nasıl yapılır onu anlatacağım. Kanalda bununla ilgili ayrıntılı bir video mevcut. Dileyen ona da bakabilir. Hızlıca nasıl yapıyoruz bakalım. Evet, telefonda ayarlar kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra en üstte sürüm numarası fark etmez telefon hakkında kısmına basıyorum. Telefon hakkında kısmına bastıktan sonra burada M I U I sürüm numarası diyor. Bunun üzerine beş kere hızlı hızlı tıklatıyorum. Aşağıda geliştiricisiniz diye bir ibare çıkıyor. Geri geliyorum. Geri geldiğimde ayarların ana menüsünde ek ayarlar diye bir seçenek göreceksiniz arkadaşlar. Ona basıyorum. Burada en aşağıda geliştirici seçenekleri diye bir seçenek mevcut. Geliştirici seçeneklerine basıyoruz. Genellikle yedinci sıralarda olur. Mi kilit açma durumu diye. Buna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Mi kilit hesabınızın açılması için belli başlı izinlere gerek duyuyor diyor. Bunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Daha önce bir Mi hesabınız varsa Mi hesap kısmından girip hesap ve cihaz ekle diyebilirsiniz. Eğer Mi hesabınız yoksa veya varsa ama cihaza girmediyseniz hesap ve cihaz ekle seçeneğine basıyoruz. Tabii ki bu işlemi yapmadan önce telefonunuzun internetinin aktif olması lazım. Burada internetiniz Wi-Fi değil de hücresel ağ şeklinde olacak. Wi-Fi ağımı kapatıyorum bu durumda. Hücresel ağın yani cihazın kendi internetinden devam ediyorum. Burada önemli nokta telefon numarasıyla hesap oluşturmamız gerekmekte. E-posta adresi olmuyor arkadaşlar kilit başvurusu için. Hemen ben burada kendi cep numaramı yazıyorum. Sonraki tuşuna basıyorum. S M S uygulama göndermesine izin ver seçeneğine tıklıyorum. Bir doğrulama kodu gönderildi. Gelen doğrulama kodu otomatik olarak gelir veya buraya siz kendiniz mesaj geldiğinde giriyorsunuz. Doğrulama kodunu giriyorum ben. Kodu girdikten sonra yeni bir şifre oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Yeni şifreniz sekiz haneli ve içinde bir tane sayı olmak zorunda. Eğer daha önce bir hesabınız varsa kendi şifrenizi giriyorsunuz. Yeni şifremizi veya halihazırdaki şifremi girip oturum aç'a tıklıyorum. Belli başlı izinler ver diyor. Bunların hepsine anladım, izin ver diyorsunuz. Tabii okuyarak da durumuna göre kendiniz reddedebilirsiniz. Devam et seçeneğine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla eklendi Mi hesap bu cihazla ilişkilendirildi diye bir seçenek çıktı. Telefon numaranızı doğrulayabilirsiniz. Reddedebilirsiniz bu kısımda. Evet, kilit başvuru işlemi bu kadardı. Eğer burada geçen yazıyı göremediyseniz bir geri geliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hesap ve cihaz ekle diyorsunuz. Aşağıda bir yazı beliriyor.
Başarıyla eklendi. Mi hesabınız bu cihazla ilişkilendirildi diye bir ibare belirtiliyor ve bu şekilde sağlamasını da yapabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra kesinlikle Mi hesabınızdan çıkış yapmıyorsunuz. Cihazı fabrika ayarlarına almıyorsunuz. Daha sonradan yüz altmış sekiz saat veya daha üstü bir sürede telefonunuzun kilidini açabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için kanaldaki bootloader kilit açma ve yazılım atma videosuna bakabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ufak bir dipnot, eğer cihazınızın kilitli olup olmadığını bilmiyorsanız anlamanın kolay iki tane yöntemi var. Hemen hızlıca onu gösterelim. Ayarlara basıyorsunuz arkadaşlar. Az önce yaptığımız gibi ek ayarlara geliyoruz. Geliştirici seçeneklerine geliyoruz. Mi kilit açma durumuna geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu cihazın kilidi açıldı şeklinde kilit açık işareti gösteriyor. Eğer bu konuma giremiyorsanız cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımı açıyorum. Gördüğünüz gibi üstte kilit açık işareti var veya bu işareti göremiyorsunuz. Altta unlock it diye bir yazı yazar arkadaşlar. Cihazın sürümüne göre bu işlem değişiklik gösterebilmektedir. Kilidin açık olup olmadığını da bu şekilde anlayabiliyoruz. Görüşmek üzere.